Merhaba arkadaşlar, ben Celalettin Hoca. Bugün sistemler konusundan destek ve hareket sistemlerinden iskelet sistemini birlikte işleyeceğiz. Merhabalar, destek ve hareket sisteminden iskelet sistemiyle başlıyoruz. İskelet sistemi dediğimizde vücuda şekil veren, yani vücudumuzun şeklini düzenleyen, aynı zamanda dik durmayı sağlayan bir sistemdir. Bakarsak iskelet ve kas birlikte canlıda hareketi, aktif hareketi yani yer değiştirme hareketini gerçekleştiren sistemlerdir. Aynı zamanda iskeletteki kemik hücreleri kan hücresi üretimi de gerçekleştirir. Ve işte bu kan hücresinin üretimi bize ne yapar? Akyuvarlarda bağışıklık, oksijen gazının taşınması, solunum gazlarının taşınması ve bağışıklığa yardımcı olur. İç organların korunmasını, yani mesela göğüs kafesimizin oluşturduğu iskelet, kalp, akciğer, böbrek, dalak gibi iç organlarımızın etrafını çevirir ve dışarıdan gelen darbelere karşı bunların korunmasını sağlar. Artı organlara tutunma yüzeyi oluşturur. Tutunma yüzeyi oluşturur dediğimizde iç organlarımız kemiklere lif ve bağ doku ara maddeleriyle bağlanırlar ve işte bu tutunma da neyle? Ee, iskelet sisteminin kemiklerine bağlanarak yapılır. İskeleti biz canlılarda iki ana kısımda inceleriz. Bunlardan biri dış iskelet dediğimiz kısımdır. Omurgasız hayvanlarda görülen bir yapıdır ve vücudu en dıştan sarar. Etrafında herhangi bir deri zar gibi çevirici bir doku yapı bulunmaz. Ve organlar iskeletin iç yüzeyinden tutunur. Zaten mesela eklem bacaklılarda, mesela dış iskeletteki kitine organlar iç yüzeyden tutunur. Mesela kabuklularda, salyangoz, midye gibi yapılarda organlar iskelete iç yüzeyden tutunurlar. Ve işte nedir? Vücudun dış kısmında bulunduğu için büyümeyi engeller. Hatta bu engellemeyi ne yapmak? Belirli dönemlerde ortadan kaldırmak için kabuk değiştirme dediğimiz olayla karşılaşırız. Ve vücudu en dıştan sardığı için de su kaybını engelleme görevi görür. Omurgasızlardan derisi dikenler, yumuşakçalar, eklem bacaklılar gibi canlılarda görülen iskelet dış iskelet olarak karşımıza gelir. İç iskelet ise vücut içerisinde bulunur. Yani kemiğin dışı deriyle, kemik zarı dediğimiz periost gibi bir zarla çevrilidir. Ve nedir? Kaslar kemiğin dış yüzeyinden bağlanırlar.
Ve işte dış yüzeyden bağladığı için kemik iç kısımdan büyümesini gerçekleştirmesi sebebiyle büyümeyi engellemez ve su kaybıyla da dışı çeviren bir yapı olmadığı için, dış kısımda bulunmadığı için su kaybını engelleme pozisyonu iç iskelette görülmez. İç iskelet çoğunlukla omurgalı canlılar dediğimiz balık, kurbağa, sürüngen, kuş ve memeli gibi canlılarda görülür. Ama bunun yanında istisna olarak, istisna olarak nerelerde? İşte silisyum dioksit ve kalsiyum karbonattan yapılan basit bir iç iskelet dediğimiz sünger ve sölenterlerde görülür. Bunun dışında bazen karşımıza gelebilir. Mesela omurgasızlardan toprak solucanlarında olduğu gibi vücut suyla doludur. Alınan suyun oluşturduğu şişme, büyüme bir iskelet görevi gibi dik durmayı ve vücudun şeklinin korunmasını sağlar ki buna da hidrostatik iskelet denir. Hani bazen karşımıza değişik kaynaklarda gelebilir. Bakarsak omurgasızlarda iskelet sistemi, yani dış iskeletin kökeni ektoderm. Omurgalılarda ise mezoderm dediğimiz embriyonik bir tabakadır ve bunlardan farklılaşarak oluşur. İşte bizim için omurgalılar insan daha önemli olduğu için işte bakınız omurgalılarda mezoderm embriyonik bir tabakadır. Farklılaşarak bağ dokuya dönüşür. O da farklılaşarak kıkırdak dokuya dönüşür. O da farklılaşarak kemik dokuya dönüşür. Yani basamak basamak farklılaşma ile kemik doku, yani iskelet dokuya doğru ilerleriz. Bu dokulardan birincisi olan bağ doku dediğimizde bağ dokunun temel görevi doku ve organlar arası boşlukları doldurma ve organların birbirine tutunmasını, bağlanmasını sağlayan bir dokudur. Yani tabiri caizse duvar örerken pirketler arasındaki harç, yapıştırıcı bir tabaka gibidir. Niye dersek hareket ettiğimiz zaman eğer bağ doku olmamış olsaydı her harekette organlar birbirlerine çarpar, yaptığı basınçla birbirlerini ezer ve hareketlerinin sıkıntılı olmasına sebebiyet verir. İşte bunu ortadan kaldırabilmek için bağ doku oluşumu görülür. Ve epitel ve kıkırdak dokuda kan damarı bulunmaz cümlesi karşımıza birçok yerde soru olarak gelecek. Çünkü bu epitel ve kıkırdak dokuların hemen altında bağ doku bulunur ve bağ dokunun kan damarlarından çıkan besinler difüzyonla bu iki dokuya ulaştırılarak beslenmesi sağlanır. Aynı zamanda bağ dokuda bağışıklık sistemine de bir katkısı vardır. Birazdan göreceğiz. Makrofaj dediğimiz hücreler nedir? Bizim monosit dediğimiz ak yuvarlarla birbirlerine dönüşerek vücudun bağışıklık sistemini oluştururlar. Bağ dokumuz hücreler ve ara maddeden oluşan bir yapıdır. Ve bakarsak Bağ doku hücreleri dediğimizde fibroblast, işte bağ dokunun liflerini oluşturur. Bu lifler de ne demiştik? Doku ve organların birbirine bağlanmasında kullanılır. İkinci hücremiz makrofaj. İşte nedir? Fagositoz yapma. Vücuda dışarıdan gelen hastalık etkeni bir patojen ya da bir antikor, hastalık yapıcı protein varsa makrofajlar o bölgeye giderler. Onları fagositozla hücrenin içine alırlar ve daha sonra lizozom enzimleriyle parçalayarak vücudun savunma sistemine katkı sağlarlar. Mast hücreleri dediğimiz hücrelerden de iki tane önemli hormon üretimi. Bunlardan biri heparin, bir diğeri de histamin dediğimiz hormonlardır. Heparin insan vücudunda neyi? Pıhtılaşma reaksiyonlarını başlatan hormondur. Histamin ise kılcal damarlarda geçirgenliği ne yapan? Artıran bir maddedir. Hatırlarsak eğer herhangi bir bölgemizde yaralanma olursa pıhtılaşma reaksiyonlarının başlayabilmesi için evvela ne yapması lazım? Bizim heparin dediğimiz hormonun işlemi başlatıcı emri vermesi gerekir. Madde alışverişlerinde de kan damarlarımızda dokular arasında histamin miktarı arttıkça da ne olur? Maddenin giriş çıkışı daha kolay olduğu için daha kolay beslenir ve artık maddelerimizi dokulardan kolayca uzaklaştırırız. Melanosit hücreleri dediğimizde ise bunlar da deride bulunur. Melanin dediğimiz bir pigment üretirler ve bu pigmentler de derinin kalıtsal rengini oluşturur. Plazmojen dediğimiz hücrelerde savunmaya yardımcı olan bir diğer bağ doku hücreleridir. İşte ne oldu? Mezoderm bağ doku oluşturdu. Bağ dokunun görev ve yapısı. Bir sonraki kısım kıkırdak doku. Bağ doku da farklılaşarak kıkırdak dokuya dönüşecektir. Kıkırdak doku nedir dersek embriyonal dönemde iç iskeleti, yani çocukluk döneminde iç iskeleti oluşturur ve bu zamanla gelişerek e, hamilelik döneminin ikinci ayından sonra ne olur? Yavaş yavaş kemik dokuya dönüşmeye başlar. Ve kıkırdak dokunun hücresine kondrosit denir. Kondrosit hücreleri gördüğümüz gibi oval yapılı, bazen tek hücreli, bazen birden fazla hücreli, yani çekirdekli, tek çekirdekli veya birden fazla çekirdek sahibi olabilir ve etrafında da lakün dediğimiz boşluklar bulunur ve ara madde ile çevrilidir. İşte kıkırdak dokunun hücresine kondrosit, ara maddesine kondrin adı verilir. Ve hücrelerin etrafında da lakün dediğimiz boşluklar bulunur. Kıkırdak dokuyu gelirsek buradan aldığımızda şöyle üç çeşitte karşımıza gelir.
Bunlardan birincisi hiyalin kıkırdak dediğimiz, yani uzun kemiklerin uç kısımları. Uç kısımları derken kastımız nedir? Eklem bölgeleri. Diz kapağı, dirsek gibi omuz, kalça eklemlerinde kemiklerin uç kısımlarında birbirine sürtünmeyi engelleyerek kemik yıpranmasını en az seviyeye indirir. Ve baktığımızda biraz önce de söyledik, embriyonal dönem yani çocukluk dönemi iskeletimizde yine hiyalin kıkırdak dediğimiz yapıdan oluşur. Bir diğer kıkırdak modelimizde elastik kıkırdak dediğimiz kıkırdaktır. Elastik adı üstünde esnek. Baktığımızda kulak kepçesi, kulak yolu, östaki borusu gibi kulakla ilgili yapılar esnek yapılı olması sebebiyle elastik kıkırdaktır. Aynı zamanda eklem kapsüllerinde de bulunur. Eklem dediğimizde mesela dirsek, mesela omuz, mesela diz kapağı gibi eklemlerimiz sürekli sağa, sola, yukarı, aşağı hareket edip esneme kabiliyetinde olmaz ise nedir? Menisküs dediğimiz hastalık çok daha sık görülür. İşte bu esneklik hareketi ne yapar? Kolaylaştırır ve elastik kıkırdakta eklem kapsüllerinin yapısında yer alan bir diğer kıkırdak modelimizdir. Fibröz kıkırdak dediğimizde ise içlerinde en sağlam, en dayanıklı olan yapı budur. Ve bakarsak nerelerde? Eklem diskleri dediğimiz, mesela omurlar arası disklerde fibröz kıkırdak artı kemiklerin birbirine bağlandığı iki kemiğin arasında, mesela kurban bayramlarında kemikleri birbirinden ayırırken çok zorlandığımız o arada bir beyaz sağlam çapraz bağ ya da latincesiyle ligament dediğimiz yapılar da nerelerden? Fibröz kıkırdaklardan oluşturulur. Bakınız, bağ dokudan kıkırdak dokuyu, kıkırdak dokuda gelişerek kemik dokuyu oluşturacaktır. Kemik doku dediğimizde kemik hücreleri ve ara maddeden oluşan bir dokudur. Kemik hücresine osteosit denir. Osteosit hücrelerine bakarsak burada gördüğümüz gibi bazen beşgen, bazen altıgen yapılı, sivri uçlu hücrelerdir ve etraflarında lakün dediğimiz bir boşluk bulunur. Ve bu lakünler gelen basıncın en az seviyeye indirilerek taşınılacak yükün daha kolay taşınmasını sağlama olaylarında esneme özelliği gösteren yapıdır. Ve osteosit dediğimiz olgun, ergin kemik hücreleri önce osteoblast dediğimiz hücreler şeklinde oluşturulur ve bunların zamanla erginleşmesi, olgunlaşması sonucu osteositler bulunur. Bir de osteoklast dediğimiz hücreler var ki onlar da kemikleri parçalayan hücreler deriz. Yani Kemik dokuda işlevini yerine getirmeyen bazı doku ve organlar varsa onlar osteoklast hücreleri tarafından parçalanarak ortadan kaldırılır. Hem diğer yeni oluşan kemik hücrelerine yer açılır hem de parçalanan bu hücreler diğer hücreler tarafından besin olarak kullanılabilir. Kemik dokunun şu arada nokta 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 şeklinde gösterdiğimiz kısımlardaki yapısına ara madde deriz. Ara maddenin adı oseindir. Ve bu ara maddenin içerisinde kalsiyum, fosfat, magnezyum gibi elementler şekilde görüldüğü gibi bulunabilir. İşte bu mineral miktarı çocukluk döneminde az olduğu için, çocukların osein içindeki mineral miktarı az olduğu için kemik daha esnek yapılıdır. Çocuk günde otuz defa düşer kalkar ama kemiklerinde herhangi bir kırılma görülmez. İşte insanlarda yaşlandıkça ne olur? Bu ara maddenin içindeki <clears throat> mineraller miktarını artırır ve bu da kemiğin sertleşmesine neden olur. Önce sertleşir, daha dayanıklı olur. Daha da fazla arttığı zaman bu defa ne olur? Kemiğin kırılganlık katsayısı artar. Mesela yaşlar yolda giderken mesela buza basar, ayağa kayar, düştü, hemen kalça kemiği kırılır. Neden? Çünkü içindeki mineral miktarı fazla olduğu yüzden olduğu sebeple nedir? Kemiğin kırılganlık katsayısı artmıştır. Ve bakarsak dokularımız içerisinde su miktarı en az olan doku hangisidir denirse kemik doku. Kemiğin tamamını maddesel olarak ayrıştıralım dersek yüzde yirmi beş oranında su, yüzde otuz beş oranında organik madde. Organik madde derken kastımız da hücrelerdeki organik madde ve hücrelerin uç kısımlarından birbirine bağlanmasını sağlayan lifler, proteinsel lifler organiktir. İnorganik maddeler dediğimizde de işte bu aralarda bulunan nedir? Mineral maddeler. İşte inorganik madde kalsiyum fosfat, kalsiyum karbonat, magnezyum fosfat ağırlıklı yapılardan meydana gelir. Kemik oluşumuna neler etki eder dediğimizde bunlardan birincisi kalıtsal yapı. Yani kemiğin uzun, kısa, kalın, ince olması ata canlılardan, anne ve babadan yavruya aktarılan özelliklerdir. Bunun devamında beslenme, et ve süt ürünleri. Neden? İçinde kalsiyum ve organik madde bulunması sebebiyle beslenmede nedir? Et ve süt ürünleri öncelik taşır. Bunun yanında vitaminler dediğimizde A ve C vitamini kemiğe sertlik kazandırma, D vitamini ise kemiğin gelişiminde direkt etkilidir ve D vitamini vücuda inaktif halde provitamin D pozisyonunda alınır ve ne yapılır? Deride ışık enerjisiyle D vitaminine aktifleştirilir. Aktif vitamin D pozisyonuna geçer ve bu da kemiğin sertleşmesine neden olur. Çocukluk döneminde yeteri miktarda D vitamini ve güneş ışığı almaz ise çocukların bacak yapılarına baktığımızda dümdüz olması gerekirken parantez bacak dediğimiz raşitizm denilen kemik eğilmesi, kemik yamulması dediğimiz özellik. Bunun yaşlılardaki karşılığına biz osteomalazi adını veririz. O da nedir? Paratormon ya da kalsitoninin dengesiz salgılanması sonucu meydana gelir. Kemik erimesi başlangıcıdır. Eğer bu yeteri miktarda kemik düzgün halde gelişimini tamamlamaz, yamulursa ilerleyen yıllarda osteomalazi, daha da yaşlandığımız zaman da bu hormonal eksikliklere bağlı kemik erimesi dediğimiz osteoporoz hastalığı ile karşı karşıya kalabiliriz. Hormonlar kemik gelişimini etki eder mi? Evet eder. Neden? S T H büyüme döneminde kemik gelişimine direkt etki eder. Mesela adrenalin direkt etki eder. Tiroksin, bu üçü kemiğin büyümesine, gelişmesine etki eder. İşte bakınız mesela östrojen miktarı ne olur? Dişi bireylerde menopoz dönemine girildiğinde, yani yumurtlamanın bittiği dönemde miktarı düşer. Düştüğü zaman organik madde miktarının üretimi azalır. Bu da kemik uçlarında yıpranmaları hızlandırarak kemik erimesi olayını başlatır. Androjen dediğimiz işte androjenlerden erkeklerdeki testosteron miktarı düşerse östrojenle aynı olayları yaşarız. Kalsitonin ve paratormon dediğimiz hormonlar ise bu ikisi kan ile nedir? Kemik arasındaki mineral miktarının dengelenmesini sağlar. Geçen endokrin sistem dersinde de görmüştük. Kalsitonin kandan kemiğe kalsiyum iyonlarının geçişini sağlar. Paratormon da tam tersi, kemikten kana kalsiyum iyonlarının geçişini sağlayan nedir? İki önemli ve birbirine zıt çalışan hormondur. Zıt çalışan derken antagonist faaliyet. Geçen dersimizde bahsettik. Dört tane insülin, glikagon, kalsitonin, paratormon, e, insülin, kortizol, adrenalin ve asetilkolin gibi birbirine zıt çalışan hormonlardan ikisi burada kemik gelişimini düzenlemede görev alan kalsitonin ve paratormondur. Kemikleri yapısına göre inceleyelim dediğimizde sıkı kemik ve süngerimsi kemik olmak üzere iki farklı kemik doku yapımıza, yapısı karşımıza gelir.
Sıkı kemik dediğimizde uzun kemiklerin gövde kısmında, diğer kemiklerin de dış kısmını oluşturan sert, dayanıklı hücreler arası boşluklar az. Çünkü ara maddede bol miktarda, yani oseyinde bol miktarda mineral bulunan kemikler deriz. Ve vücudumuzun yük taşıma kapasitesini ne yapan, düzenleyen kemiklerdir. Süngerimsi kemikler ise nerelerde? Uzun kemiklerin uç kısımlarında ve diğer kemiklerin ise iç kısımlarında yer alır. Ve bunlarda da hücreler arası boşluklar az, ara madde daha az olduğu için daha esnek, süngerimsi bir yapıya sahiptir. Ve bu süngerimsi kemiğin en önemli özelliklerinden bir tanesi yapısında kırmızı kemik iliği bulunur. İşte bu kırmızı kemik iliği de bizim al yuvar, ak yuvar, trombosit dediğimiz kan hücrelerinin üretimini gerçekleştirir diyerek yapısına göre kemikleri bitiriyoruz. Şekillerine göre kemikler dediğimizde de uzun, kısa, yassı ve düzensiz olmak üzere dört farklı kemik çeşidimiz var. Mesela bakarsak uzun kemik dediğimizde pazu, ön kol, dirsek, kaval, baldır. Yani kol ve bacak kemiklerimiz uzun kemik olur. Yani boyu, eni, e, uzunluğu eni ve boyuna göre daha yüksek. Bir uzun kemiğin şeklini alırsak, kemiklerin en uç kısmında hiyalin kıkırdak dediğimiz aşınmayı engelleyen bir bölge. Onun hemen altında süngerimsi kemik dediğimiz bir süngerimsi kemik dediğimiz yapı ve kıkırdağı oluşturur. Aynı zamanda kırmızı kemik iliği de burada bulunur. Ve aşağıya bakarsak hemen bunun altında epifiz plağı dediğimiz boyuna büyümeyi gerçekleştiren bir bölge var. Ve en orta kısımda sarı kemik iliği dediğimiz akyuvar üretiminden sorumlu kısım ve dış kısmı sert kemik ile kaplanır. En dışta da kemiğin enine büyümesini ve onarılmasını sağlayan periost dediğimiz yapı bulunur. Uzun kemiklerin uç kısımlarında süngerimsi, gövde kısımlarında sıkı kemik bulunur. Şurayı düzeltirsek süngerimsi kemik diyelim, kıkırdak yanlış yazmışız. Onu da düzelttikten sonra ikinci kemiğimiz kısa kemikler dediğimizde el ve ayaklardaki bilek ve tarak kemikleridir. Eni, boyu ve kalınlıkları birbirine yakın olan kemiklere kısa kemik deriz. Yassı kemiklerde ise kafatası, yüz, kürek, leğen gibi ama çene kemiği yassı kemik değildir. Yassı plaka şeklinde yapılardır. Ve düzensiz kemikler ise şekil olarak diğer kemiklere benzemeyen, hiçbir şekle uymayan kemiklerdir. Bazı yüz kemikleri ve omur kemikleri örnek verilebilir. Burada kısa, yassı ve düzensiz kemiklerin bakarsak nedir?
Kırmızı kemik iliği var ama sarı kemik iliği yok. Kırmızı ve sarı kemik iliği sadece uzun kemikte var. Diğer kemiklerde ise sadece kırmızı kemik iliği var. Ve bu kemiklerin dışı sert, içi süngerimsi kemik olarak karşımıza gelir. Ve bütün kemiklerin yapısını bir enine kesitte alıp incelersek şöyle boyuna bulunan Havers ve enine bulunan Volkmann kanalları bulunur. Ve bu kanalların içerisinde işte şöyle kırmızı ile gösterdiğimiz sinir e, kan damarı, pardon düzen, düzeltelim, kan damarları ve yeşil renk ile gösterdiğimizde sinir hücreleri, yani nöronlar. İşte demek ki kemik hücresinin beslenmesini sağlayan kan damarları ve uyarıları getiren nöronlar Havers ve Volkmann kanalları içerisinde bulunur. Havers kanalı boyuna bir kanaldır. Volkmann kanalı ise kemiğin içinde enine bulunan bir kanaldır. Ve kemik hücreleri bu kanalların etrafında elektron yörüngesi gibi yan yana birbirlerine bağlanırlar ve sonra C D kabı gibi üst üste üst üste eklene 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 eklenir ve diğer kısımlar da böyle aynı yörüngelerle eklenir ve bunların da birbirine bağlanmasıyla ana kemik dediğimiz yapı oluşur. Ve uzun kemiklerin birbirine bağlandığı ya da diğer kemiklerle beraber birbirlerine uzun, kısa, yassı kemiklerin eğer birbiriyle bağlantı noktası varsa bu bağlantı bölgelerine eklem adı veririz. Bir eklem şekli alırsak iki uzun kemik, mesela bacağımızdaki dirsek kemiği, dirsek eklemi olsun. Şekilde gördüğümüz gibi uzun kemik, bir diğeri de uzun kemik. İki kemiğin eklem bölgesinde kemiklerin uç kısımlarında kıkırdak aşınmayı engeller. Eklem kapsülü en dıştan saran bir başka elastik kıkırdak. Uçtaki kıkırdağımız hiyalindir ve eklem kapsülü ve eklem zarı. Eklem zarı da nerede? Hemen eklem kapsülünün altında bulunur. Ve eklem kapsülünün parçalanması sonucu menisküs dediğimiz rahatsızlık meydana gelir. Ve eklem zarının salgıladığı eklem sıvısı, sinovial sıvı dediğimiz sıvı da ne yapar? Bu aşınmayı engelleyerek burada kemik erimesini ortadan kaldırır. Ve kemiklerin birbirine tutunmasını sağlayan fibröz kıkırdaktan oluşan çapraz bağlara da ligament adı veririz. Baktığımızda eklemleri de üçe ayırırız. Oynar eklemler, kol, omuz, bilek gibi. Yani hareket kabiliyeti çok yüksek olan eklemlere tam oynar eklem deriz.
Yarı oynar eklemler ise omur ve kaburga gibi eklemlerdir. Sınırlı oranda hareket edebilir. Bir de oynamaz eklemler, yani kafatası eklemleri gibi birbirlerine testere dişi şeklinde kenetlenmiş yapılardır. Ve bakarsak oynamaz ve yarı oynar eklemlerde hem eklem zarı, hem eklem sıvısı, hem eklem kapsülü kapsülü bulunmaz deriz. İnsanda iskelet dediğimizde ise o da eksen ve üyeler iskeleti diye iki ana kısımdan oluşur. Toplam bazı kaynaklar iki yüz altı, bazı kaynaklar iki yüz yedi kemikten oluştuğunu söyler ve insan yaşlandıkça bazı kemikler kaynaşarak kemik sayısı azalır. Mesela işte bakın burada gösterdiğimiz gibi omur kemiklerinin son iki bölümü kaynaşma gösterir. Eksen iskeleti dediğimizde bunlar da yirmi iki kemikten oluşan baş ve altmış beş kemikten oluşan gövde iskeletidir. Baş iskeletinde sekiz tane kafa, pardon sekiz tane yüz, on dört tane kafatası kemiği bulunur. Gövdede bir tane göğüs, işte bakınız göğüs kemiği dediğimiz kemik budur. yirmi dört tane kaburga dediğimiz on iki çift sağlı sollu göğüs kemiğine bağlanırlar. Bunlardan ilk sekizi kemiğe bağlı, dokuz ve on sekiz nolu kaburgaya bağlı. Son ikisi de on bir ve on ikinin serbest uçlu kostalar dediğimiz kaburgalardır. Ve otuz üç tane de omur kemiğimiz bulunur. Omurlar ise baştan kuyruk sokumuna kadar giden ve beş bölümden oluşan ilk yedi tanesine boyun, sırt on iki tane, bel beş tane, sağrı beş tane ve kuyruk sokumu dört tane olmak üzere. Buranın toplam kemik sayısının otuz üç tane olduğunu görürüz. Ve buradaki sağrı ve kuyruk sokumu dediğimiz şu bölge birbirine kaynaşmıştır. Ve işte bu bölgelerde omurilik bulunmaz. Omurların boyun, sırt ve bel, bu üç bölgesinin içerisinde sinir sisteminin omurilik soğanı dediğimiz soğanları bulunur. Ve yedi tane de omuzlarımızda ve kalçalarımızın gövdeye bağlandığı kemerler bulunur. Üyeler dediğimizde ise kol ve bacaklarda altmış tane, otuzlardan altmış tane sağ ve sol kolumuzda, otuzlardan altmış tane de sağ ve sol bacağımızda, totalde yüz yirmi tane de üyelerde iskelet bulunur diyoruz ve iskelet, insanda iskelet sisteminin kemik dağılımını bitiriyoruz.